Sevgili izleyenler, hazır o bölgedeyken o bölgenin hemen kıyısındaki komşumuz olan Suriye ile ilgili son dönemde yapılan temaslara, bu temasların ne anlama geldiğine, yapılan çıkışlara, söylenen sözlere bakacağız sıcak sıcak. Gazetelerin manşetlerine de yansımış durumda. Bir Gün ve Karar Gazetesi'nin ilk sayfalarından okuyacağız. Önce Bir Gün Gazetesi'ne bakalım. Sözler yerine adım atılmalı başlığı atılmış habere. Şam'la uzlaşma açıklaması tartışılırken Şam Üniversitesi'nden Profesör Doktor Yuva, Suriye'nin bekle gör pozisyonunda olduğunu söyledi. Murat Yetkin'e göre ise bu açılım bir seçim hamlesi. Suriye yönetiminin temkinli olduğunu kaydeden Profesör Doktor Mehmet Yuva, bunun nedeninin daha önce de bu tarz açıklamalara rağmen Ankara'nın herhangi bir somut adım atmaması olduğunu söyledi. Gazeteci Murat Yetkin mesajların altında seçim hesaplarının olduğunu vurguladı. AK Parti'nin seçimde en fazla rol oynayacak ekonomiyi toparlayamadığı için sığınma sorununa yöneldiğini aktardı. Suriyeli gazeteci Serkis Sarkis Kasaryansa iki ülke arasında uzlaşı sağlanması halinde Orta Doğu'daki dengelerde büyük değişim yaşanacağını kaydetti. Uzlaşı içinde Şam'ın şartları olduğunu belirtti diyor. Bir diğer gazetemizden bakalım. Atılan adımlar biliyorsunuz hangi seviyede olduğu şimdilik netleşmeyen ama görüşmeye dair, görüşmeler yapılacağına dair verilen sinyaller var. E, muhalefet hatta konuyla ilgili diyor ki biz bunu size çok daha öncesinde söylemiştik diyor. Bakalım neler yaşanacak. Karar Gazetesi çözümün adresi Şam başlığını atmış ve tırnak içine almış başlığı. Ankara, Esad yönetimiyle yeni süreç sinyallerini artırırken Suriye'deki muhalefete Şam'la diyalog mesajları veriliyor. Çavuşoğlu kalıcı olan siyasi çözüm, bunun için rejimle muhalefet temas kurmalı dedi. Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu'nun muhalefetle Suriye'deki rejimi anlaştırmamız lazım sözleri sonrası bayrak yakma provokasyonu yaşandı. Bahçeli'nin barışın tesisine dönük yapıcı sözler kalıcı çözüm arayışına güçlü bir nefestir sözleriyle destek verdiği çıkış sonrası Çavuşoğlu yeni açıklama yaptı. Rejim siyasi değil askeri çözüme inanıyor ama kalıcı çözüm siyasi çözümdür. Rejim ve muhalefet Astana'da beraber masanın etrafındalar. Kalıcı barış için rejimle muhalefetin uzlaşması gerekiyor dedi diyor. Perinç ve Sancak Esad'la görüşecek. Hükümetin yeni dönem adımlarında süreç Şam'a yönelirken dikkat çeken gelişme yaşandı. Vatan Partisi Genel Başkanı Doğu Perinçek'le Ethem Sancak'ın Suriye'de Esad'la görüşeceği açıklandı sevgili izleyenler. Hadi gelin siyaseti konuşturan Suriye ile e, yaşanması, yaşanacağı öngörülen olası o yakınlaşmaya bakalım.
En direkt olarak sürdürülen bu ilişkilerin biraz da direkt hale gelmesi, e, seviyesinin de yükselmesi.
Türkiye'nin Suriye ile görüşme düzeyini siyasi diyalog mertebesine çıkarması, terör örgütlerinin işbirliğiyle sökülüp atılması önümüzdeki siyasi gündem konularından birisi olmaya namzettir. Ciddiyetle ele alınmaya değerdir.
Bu süreç inşallah sona erer bedelleriyle birlikte.
Tükürdüğünü yalama, söylediklerini yutma konusunda kimse Erdoğan'ın eline su dökemez.
iki bin on bir yılında Suriye'de iç savaşın başlamasıyla kopan Türkiye-Suriye ilişkileri yeni safhaya mı geçiyor? Ağustos ayı başında dört saatlik Erdoğan-Putin görüşmesinden sonra Dışişleri Bakanı'nın açıklamasına Bahçeli'nin desteği geldi. Hayati Yazıcı'nın direkt ve seviyesi yükselecek ilişkiler çıkışı ufukta Erdoğan-Esad görüşmesi mi var sorusunu sordurdu.
Liderler bazında da bir görüşme olabilir mi?
Ben hiç olmaz diyecek durumda değilim yani. Bir yerden başlar. Bunun düzeyi yükselebilir.
Genel Başkanımız bunu defalarca söyledi. Her defasında da Erdoğan etmedik hakareti bırakmadı. Ama anlaşılan aynı şeyi Putin söyleyince hemen emir telakki etti.
on bir yıl sonra gözleri tekrar Türkiye-Suriye ilişkilerine çeviren Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu'nun on ay önce Belgrad'da Suriye Dışişleri Bakanı'yla ayaküstü görüşmesinin açıklaması oldu.
Belgrad'da Suriye Dışişleri Bakanı'yla da ayaküstü kısa bir sohbetim oldu. Muhalif olan Suriyelilerle rejim arasında bir barışmanın, barışın olması gerektiğini, Türkiye olarak da buna destek olabileceğimizi de söyledik.
Türkiye'nin Suriye konusunda attığı adımlar değerli ve isabetlidir. Dışişleri Bakanımızın yapıcı ve gerçekçi sözleri kalıcı çözüm arayışlarına güçlü bir nefestir.
Çavuşoğlu'nun sözleri Cumhur İttifakı'nda olumlu yankılandı ama Suriyeli muhalifler Azez, Cerablus, Elbap gibi bölgelerde Türkiye karşıtı gösteriler düzenledi.
Barıştırma değil de uzlaştırma kelimesini kullanmıştım. Yani ilk defa rejimle muhalefeti biz bir araya getirmiyoruz ki. Suriye'de kalıcı bir istikrar ve barış için bu uzlaşının şart olduğunu söyledik, söylüyoruz. Ha, bunu çarpıtmak isteyenler çarpıtabilir. Bayrağımıza el uzatanların elinde kırılır.
Suriye'de kalıcı barış için rejimle muhaliflerin uzlaşmasına bir kez daha işaret eden Çavuşoğlu'ndan Türkiye-Suriye ilişkilerine dair yeni bir açıklama gelmedi.
Erdoğan'ın Emevi Camii'nde namaz kılma rüyası ülkemize korkunç zararlar verdi, hala da veriyor.
Bu katil Esed, Allah bunların intikamını alacaktır. Hiç şüphem yok.
Suriye'de de tükürdüğünü yalamaya, söylediklerini yutmaya hazırlanan Erdoğan'a bizim ne söyleyeceğimiz bellidir. Afiyet olsun.
İki ülke istihbaratları düzeyinde zaman zaman yapılan görüşmeler AK Partili kurmayların ilk işaretlerini verdiği siyasi diyaloğa dönüşür mü? Dönüşürse ilk görüşme nasıl, ne seviyede olur? Şimdi cevabı aranan soru bu.